Herkese günaydın arkadaşlar. 30 Ekim 2023 günlerden pazartesi. Bugün Aslan oğlumla ilk defa balığa çıkıyoruz. Şu anda kahvaltımızı yapacağız inşallah. Saat 6.30 suları 7'ye doğru yanaşıyor. Çok güzel bir hava var. Zargana'ya çıktık. Zargana'dan sonra da bakalım güzel bir av olursa başka bir avlar da deneyeceğiz. Tırsı, istavrit. İyi seyirler. Yok mu ucunda bir şey?
Hı.
He? Bir ağırlık hissetmiyor musun? He? Bak arkadan biri zıplayarak geliyor, görüyor musun?
Aynen gördüm. Yok, pek de bir ağırlık hissetmiyorum ama.
Bakayım az. Aa bak geliyor ya, önde zıplaya zıplaya geliyor.
Ha, geliyor.
Hadi bakalım, ilk balığını tuttun Yiğit Efendi. Rastgele. Şimdi onu koy kenara. Oltanı koy kenara oğlum. Şöyle içeri doğru. Bak şöyle. Bak hayır bak bir saniye. Şöyle koy. Heh.
Tamam.
Şimdi ucunu doğru çekiyorsun, tamam mı? Heh, çek yavaş yavaş kendine. Evet evet, çek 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 çek. Heh. Tut tam ucundan. Gergin tut. Heh, bir şey yapmaz o. Bir şey yok onun. Bak şimdi tam ucunu tutuyorsun. Tut tam ağzının olduğu yeri tut.
Evet.
Tut şurasını tut. Şurasını. Gergin dursun. Dur. Neyse az dur bu sefer. Evet arkadaşlar. Şu anda ikimize birden vurdu. Şimdi ilk Yiğit çekiyor. Evet en arkadan geliyor Yiğit. Bak bak suyun dibine girmeye çalışıyor. Çek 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 çek. Aa bak benimki de arkada. Bak benimki de arkada suda. Çek oğlum. Bugün güzel zargana var. Tam zargananın suyu oğlum. Heh. Bak Yiğit onun dolanmasın, dikkat et ip. Heh. İpi dolama. Bak dolanıyor şu anda. Az bir saniye dur. Bir saniye dur az. Ben benimkini de çekeyim. Güzel çek böyle havaya kalkın. Ha şimdi ben benimkini de çekeyim oğlum. Bak görüyor musun? Suyun dibinde geliyor.
Evet, Yiğit Efendi aldı bir tane daha. Çek bak, aa geliyor bak arkadan beri.
Aynen.
Çek oğlum, çek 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 çek. Heh. Aferin sana.
Gel oğlum.
He? Evet bak öyle. Ufak ama bunlar çok küçükler ya.
Aynen.
Deminki iyiydi de. Heh, bak şöyle koy oğlum arkaya.
Aynen koydum.
Evet.
Aynen öyle ama. Aynen şöyle.
Tamam.
Bir dakika.
İpliği dolaştırtma.
Ben uğraşıyorum.
Heh, dur. Heh. Tam ucundan tut.
Buna gelmez.
Sert çek ama. Tam gagasında tut. Heh. Oo, iki tane birden görüyor musun?
Aynen.
Abi günaydın benim evlat. Benim oğlan abi. Oo, üç tane birden Yiğit, görüyor musun?
Oy güzel.
Bunlar da kalem pirzala gibi. <laughs> Otur babacığım. Aa, ikili geliyor yine. Bak bakayım abi.
Aynen.
Bırakma.
Aynen.
Bak yukarıdan çek onu yukarıdan. Bak şöyle gergin tut, tamam mı oğlum alırken? Misina ince ya, birbirine girmesin. Şöyle üstü üste bırakacağım. Karışmasın. Şöyle ağzından tutuyorum.
Evet Yiğit gene aldı. Oo bak bana bak, benimki de geliyor.
Aynen, seninki de geliyor.
Aynen. Bak ikisi birden. Aynen. Hadi bakalım. Gene arkaya doğru bırak Yiğit. Oo iki tane birden Yiğit herhalde. Ana düşürdün ya Yiğit. Ha yok. Ha buradaymış. Ha. Tut bakayım onu Yiğit. Bir saniye. Evet bana da geliyor Yiğit. Atlaya atlaya geliyor. Atlaya atlaya geliyor kurban olayım da. Kurban oldum gelsene. Aa, bunu da kapat bak sarmadık. İnşallah dolanmaz şimdi.
Oy, seninki de büyük gibi. Hı?
Yok idare eder.
Ha, yani yine idare eder.
Tamam başka. Evet oğlum bir tane daha aldı arkadaşlar.
Beyler görüyorsunuz. Çok sert.
<laughs> Hadi bakalım. Uuu sen ne kadar salmışsın? Ta nereden geliyor Yiğit?
Ya baba sal dedin ya.
Tamam. <laughs> Salladım da bayağı salmışsın. Ta ordudan çekiyorsun ordudan.
İnşallah gayet iyi çekiyormuş.
Oo arkadan beri geliyor bak, arkada zıplıyor görüyor musun? Geliyor geliyor. Nereden aldınız onu? Nereden aldınız? Ta Giresunlardan geldi. Ta Giresunlardan. İpi şey yapma oğlum, dolanmasın misine, tamam mı? İnce ya çok. İki tane mi oğlum? Aynen iki tane Yiğit. Aferin sana adam. Bak. Heh. Dolamadan. Oo Yiğit bak bunlar güzel. Evet tamam. Şey yap. Heh. Tut bakalım. Heh. Tam gagasından tut. Gagasından tut onu da. Dur ver bana. Dur. Alamayacaksın herhalde sen tut. Biraz sert dur o. Tam ipliği tut. İpliği çek.
Buradan mı?
Dur dur öyle kopar. Az bir saniye dur. Dikkat et ama tamam. Oo kaç tane Yiğit?
Bunlar sanki iki tane var.
İki tane gibi değil mi? Bana da öyle geldi.
Aynen iki tane değil mi?
Hı hı. Aa, bana da geldi.
Geldi mi?
Hı hı.
Dur bir saniye bekle.
Hı. Oy, deniz anaları falan da var.
Bir saniye bekle. Dolanmasın şunu
Aa baba, müşteri bekliyor bizi.
<laughs> Ver bakalım. Çek bakalım.
Çekiyorum. Sanki bende de iki tane var gibi.
Oo, sen çok salmışsın. Bak ta nereden geliyor. Oo, sende de iki tane. Aferin. Lan ne balıkçıymışsın be oğlum, haberimiz yokmuş. Evde cevher besliyormuşuz be. Of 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 of.
29 Ekim'e özel bugün 29 tane zargana tutacağım.
Hadi bakalım. Oltanı uca doğru at. Heh. Tamam, çek böyle yavaş yavaş.
Tamam.
Ucunu at, gergin dursun. Heh. Tam ucundan tut. Tam gagasından da tut ama gagasından da tut. Bak demin ben yaptım ya oğlum. Tam gagasının olduğu yerde sert yerden tut, çek.
Tamam.
Evet. Şimdi devam et. Çeke çeke arkaya doğru sal ipliği. Dolanmasın. Heh. Tamam. Aferin sana. İpe doğru atma. Heh.